Herkese uzun bir aradan sonra yepyeni bir Cars videosundan merhabalar. Gördüğünüz gibi elimde Doc Hudson var. Biraz bir ara vermiş olduk bu YouTube işlerine. Şimdi biriktirdiğim yeni arabalarla, yeni koleksiyon parçalarıyla devam ediyoruz. Uzun zaman sonra uzun bir video çekeceğim ve bunu Cars videosuyla yapmak istedim. Bugün elimde Old School yarışçılar var. Bir de şöyle Doc Hudson var. Bunun paketini açmayacağım ama şu şekilde göstermek istiyorum. Zaten bunu eski videolarda açmıştım. Hatırlarsanız ya da yukarıya sağa sola bir yerler linki bırakırım, izleyebilirsiniz. Bunun paketini açmak için değil, ileride sizlere hediye etmek için bu şekilde tutacağım. Bilmiyorum nasıl olur bu hediye işleri ama ileride bir gün bu Doc Hudson'ı bu şekilde paketli bir şekilde sizlere göndereceğim. Şimdi karakterlere gelecek olursak, elimde gerçekten çok güzel karakterler var. Şunu şöyle kenara bıraktım. İlk olarak Joe Don Jackson var. Bu gerçekten çok güzel. Ya zaten bu Cars dünyasının eski yarışlarına bayıldığımı her videoda size sık sık söylüyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Gerçekten hem bu kahverengi rengi ve hem de eski old school yarışçı detaylarıyla çok güzel görünüyor. Bunlar hem klasikler hem de o toprak pistlerde yarışan NASCAR arabaları. Aslında bunları hatırlıyorsunuzdur. Bu Doc Hudson'ın hikayelerinin anlatıldığı küçük kısımlarda bu arabaları arka planda bol bol yarış sahnelerinde görüyorduk.
Adım 2 Carolina'da da en iyi yarışçılar arasına girmesi uzun sürmedi. River'ı geçti. Lou'yu geçti. Junior'ı bile geçti. Ama yine de çaylakla kapışması gerekiyor. Onu duvara sıkıştırmaya çalıştı. Ama hat duvara değmezdi. Kendi istemediği için.
Bu da onlardan bir tanesi. Ben bunlardan daha önce bir bakayım. Daha önce 3 tane açmışım. Bunlarla birlikte 3 tane daha olacak. Yani toplamda 6 tane böyle yaşlı yarışçımız olmuş olacak koleksiyonda. Hiç bulmadığım arabalarda, bu yüzden çok heyecanlıyım hepsi için. İkinci olarak Mario Andretti var. Bu da gerçekten çok güzel. Böyle turkuaz mavisi renkleriyle gerçekten çok etkileyici gözüküyor. Kutusu da çok güzel. Ya var ya şunlar hep bu şüpheye düşüyorum. Bu kutuları açma konusunda hep şüpheye düşüyorum ama açacağım. <laughs> Açıp inceleyeceğim. Yani 100 küsür tane koleksiyon hepsini açtık. Bunları da açacağım. Ve üçüncü olarak da Slim Hood var. Bu da gerçekten çok güzel bir karakter. Birazdan detaylarını göreceksiniz. Bu böyle aksi tam eski böyle yaşlı bir yarışçı. Yani gerçekten aksi bir karakter. Görünüşü falan o şekilde. Şimdi birinciden başlayalım paketleri açmaya. Joe Don Jackson.
<laughs> Vay be, of be, şu hissi çok özlemişim. Şu an acayip etkilendim. Evet, karakterin detaylarına yakından bakmaya başlayalım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Zaten bu, yani ne denir bilemiyorum. Bu kadar yaşlı klasik arabalar, yani bu karakterlere yaşlı diyorum ama aslında bunlar birer klasik arabalar. Bu kadar klasik arabaların bu kadar güzel detaylara sahip olması beni çok etkiliyor. Ön tarafında sponsorlarını görebilirsiniz. 7 numaralı araç. Yine arka tarafında bazı sponsor reklamları var. Önden baktığımızda o Cars dünyasının yaşlı araba ikonu tamamıyla yansımış. Bıyıkları var gördüğünüz gibi. Yine tampon detayları çok güzel. Önde bir far detayımız var ki yarış arabalarında far olmaz aslında. Ama tabii bunlar eski birer klasik. Öyle düşünün. Önde far detaylarımız gayet güzel ve aracın rengi de çok güzel. Bu renkte hiçbir Cars karakteri yok şu anda elimde. Arkasında yine şöyle göstereyim. Bana McQueen'in çaylak yazısını biraz anımsattı. Yine sponsorunun yazısı var ve plakası var gördüğünüz gibi. Şu açıdan bakacak olursak da yine sağ sol tarafı birebir aynı aslında. Üstten baktığınızda bu şekilde görünüyor. Ya var ya, yok be. <laughs> Bu koleksiyona başladığım için her gün kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Yani ben bu işe aslında Hot Wheels'larla başladım hatırlayacağınız üzere. Eski takipçilerim az çok bilirler. Bunlar hiç aklımda yoktu. Hiç yoktu. Yani bu kadar güzel olacağını bilseydim muhtemelen Hot Wheels'tan önce bu işe başlamış olurdum. Bunlar hem bu figür havasında hem bu araba havasında geçmeleri çok güzel. Yine şöyle önden bir göstereyim. O tatlı bakışını bir siz de görün tekrar. <laughs> Mükemmel ya. Jantlar, lastikler, sponsorlar, renk uyumları falan. Gerçekten harika. Çok severek sergileyeceğim bir karakter oldu. Geçelim. Bu arada ben bunları tamamen kendi kafama göre sıraladım. Hani en beğendiğimden en beğenmediğimden en beğendiğime doğru gidiyordum normalde. Burada şu an tamamen kafama göre gidiyorum. Çünkü hepsini çok sevdim. Evet, Mario'ya gelelim. Bakın bu arabanın en sevdiğim özelliği gerçekten Impala'ya benziyor olması. Şöyle yandan bakın. Ramon'u andırmıyor mu sizce de? Bence bayağı andırıyor. Arka çamurluğun yarım olması şu an çok hoşuma gitti. Acayip dikkatimi çekti. Lastiklere bakın. McQueen lastiklerine çok benziyor bu arada lastikleri. Hani eski dönemden yeni döneme güzel bir gönderme. 11 numaralı araç, ufak tefek sponsorları var. Yan tarafında çok güzel bir şekilde ismi yazıyor Mario ve arkasında logosu var gördüğünüz gibi. Önden bakacak olursak o dikdörtgen araba tasarımı son derece güzel bir şekilde yansıtılmış. Yine 11 numara üstüne ve bagaj kapağına işlenmiş. Yani şu sevimli bakışa bakın. Gerçekten Ramon'u andırıyor bu arada bu araba.
Şu şekilde bu açıdan baktığımızda da bu yarım çamurluk olayı her videoda söylüyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunda da çok hoşuma gitti. Mario yazısı da çok güzel. Ve arkadan bakacak olursak yine Çaylak McQueen gibi bunda arkasında kendi ismi yazıyor. Arkada stop detaylarımız var. Önde de far detaylarımız vardı. Ağız yapısı çok güzel. Masmavi gözleri, böyle altın sarısı bir tavanı var. Bu da çok hoş. Renk geçişleri çok hoş. Zaten bunu gördüğümde dedim ki almazsam olmaz. Ki ben buna sonra birkaç kere daha denk geldim. Hep şüpheye düştüm. Acaba aldım mı almadım mı? Aldım mı almadım mı? İyi ki almamışım. Ama dediğim gibi bundan sonra videonun başında söylediğim gibi bundan sonra bu tarz karakterleri birden fazla aldığımda sizlere göndermek için elimden geleni yapacağım. Bu çekiliş de olur ya da bilmiyorum işte nasıl bir konsepte belirleriz bilmiyorum ama bunlardan haberdar olmak için mutlaka beni takip etmeyi unutmayın. İkinci karakterimiz Mario da bu şekildeydi. Ve gelelim son karaktere. Şimdi niye bunu sona sakladığımı size anlatacağım. Şöyle Slim Hood'u açıyorum. Hop. Evet şimdi <laughs> 9 numaralı yarışçımız, üzerindeki detaylara iyi bakın. Gerçekten çok güzel detayları var. İşte kola firmasından <laughs> sponsorluk almış mesela. Bu çok hoş. Cars dünyasında böyle şeylerin olduğunu bilmek çok ilginç. Evet bakın mesela şurada çok güzel detaylandırılmış. Ben de sizinle birlikte inceliyorum. Gördüğünüz gibi kola firmasından sponsorluk almış. Kola yazıyor ama aslında bu arabalar için kola değil de motor yağı gibi düşünün. O evrende öyledir diye tahmin ediyorum. Yine bir süpermarketten sponsorluk almış. Ön kısmında onu da görebilirsiniz. Bu aracın en sevdiğim kısmı şu aksi bakışları. Yani bakın o bıyıklarıyla, ağız yapısıyla böyle hem tonton bir dede gibi hem de çok hırslı bir yarışçı gibi. Ama şu sponsorluk olaylarıyla falan da çok sempatik duruyor. Bagaj kapağında yine kola sponsorunun yazılarını görebilirsiniz. Üstünde bir 9 numarası var. Sağ solu yine aynı dekallerle boyanmış. Lastik jant uyumu çok güzel. Tabi bunlar McQueen gibi asfalt pistler değil, toprak pistlerde yarıştıkları için öyle havalı havalı jantları yok. Hepsinin arazi lastikleri var. Arkadan baktığımızda şu şekilde görünüyor ve plakası gayet net bir şekilde okunabiliyor. Önden baktığımızda da yine far ve sinyal detayları var. <laughs> Hiçbir zaman yarış arabası olarak üretilmediler ama içlerindeki ruh sayesinde hepsi birer NASCAR arabası oldular. <laughs> Bana bu havayı hissettiriyor bu karakterler. Şöyle bir de mesela ikisini yan yana görün istiyorum. Bakın mesela hani bu şekilde minik dioramalarda son derece güzel bir şekilde sergilenebilirler. Ben şimdilik onları raflara dizeceğim. Sonrasında ufak tefek 3 boyutlu yazıcı projeleriyle bunları da güzel güzel dioramalara kavuşturabiliriz diye düşünüyorum.
Ya bu var ya işte neden sonra sakladığım bu. Yani bu kadar güzel detaylar olması, bu kadar hoş görüntülerin olması beni gerçekten çok etkiliyor. İyi ki bu koleksiyona başlamışım. Eğer siz de benimle aynı fikirdesiniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu videoda 3 farklı karakter açtık. Size güzel haberler verdim. Dönüşümle ilgili güzel haberler verdim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.